Lan lan tut lan tut lan, kaçırdın lan, kaçırdın ya.
Evet, sazan geliyor. Kaçtı be.
Anam koca balıktı la.
Vallahi bayağı büyüktü abi, ben de gördüm ya.
Tüh.
Kaydı, son dakikada girdik.
Çekemedim, bir anda atamadım kenara ya. Vay anasını ya.
Şu kayalıkların dibine kaçtı o ya.
Çok büyüktü la.
Kayalıkların dibinden kaçtı geri.
Gel baba bir ekmek daha sar gel. Ama alacağım ben, merak etme sen. Baba gel bir ekmek sar gel.
Atış 1. Elde var 0. Bir tanesi kaçtı.
Ama iyi bir.
Çok büyüktü la. El kadardı la.
Dur sen şunu tutsana. Şunu tut abi.
20 santim falan vardı herhalde ya.
Vardı canım, o kadar vardı.
Şu an bekliyoruz. Bir tanesi kaçtı. Yani ortalama 20 santim falandı. Kıyıya doğru çekerken ağzından pırttı.
Çek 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 çek.
Evet. Vursun abi bir daha. Vurdu şu an bir tane. Şu an ufaktan vuruyor.
Bayağı. Ana.
Şu an ufaktan vuruyor ama kaçıyorlar geri.